Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, S E C ve ripple, X R P arasındaki dava sürecinde gelişmeler devam ediyor. Açıklamalarda, kripto para hukuk uzmanı Jeremy Hogan'a göre, Ripple'a karşı açılan davada hatalar yapılıyor. Avukat, X R P S E C davasında hatalar olduğunu belirtiyor. Kriptoarena nokta com olarak bildirdiğimiz gibi, S E C ve Ripple davasındaki son olayda, iki bin on sekiz yılında Ethereum, E T H'un menkul kıymet olmadığını belirttiği bir konuşma yapan eski S E C direktörü William Hinman ile ilgili belgelere odaklanıldığı belirtildi. Federal Yargıç Sarah Netburn, S E C'ye ilk olarak Ocak ayında konuşmayla ilgili e-postalar hazırlaması emrini vermişti, ancak S E C emre itiraz etti. Netburn, emre itirazı reddetti ve S E C'ye istenen taslakları ve e-postaları Nisan ayında teslim etmesini yeniden emretti, sonrasında S E C tarafından bir açıklama yapıldı. Daha sonrasında S E C, Netburn'un itirazlarını geçersiz kılma kararına itirazda bulunmak adına daha fazla zaman tanınmasını istedi. Hogan'a göre, çarşamba günü gerçekleştirilen duruşmada S E C'nin itirazları odak noktası olduğu belirtildi. Avukat, Hinman hakkında e-postalarıyla ilgili farklı stratejilerde bulunmasından dolayı S E C'nin hatalar yaptığını söylüyor. Bu seferki duruşmada S E C tarafından büyük bir hata yapıldı. Geçtiğimiz yıl bir dava teorisi hakkında konuştuğumuzu ve davada teorinize bağlı kalmanın neden bu kadar önemli olduğunu hatırlayalım. Sonra S E C tarafında Hinman'ın konuşmasının ne olduğu konusundaki argümanını değiştirmesinin nasıl bir hata olduğunu konuştuk. Hinman'ın kişisel görüşü olduğu konusunda girecekse eğer buna bağlı kalmalısınız. S E C avukatının sözleri belirsizlik olarak adlandırılıyor. Hogan, ayrıca S E C tarafına zarar veren konular ve Hinman'ın düşünceleri hakkındaki görüşlerini bildiriyor. Yargıç Netburn, konuşmasında en azından keşif amacıyla dahi olsa, Hinman'ın konuşmasının onun kişisel görüşü olduğuna karar verdiğini biliyoruz. Dolayısıyla S E C artık bunun dava konuları ile alakalı olmadığını iddia edebilir, ancak bu keşif hareketlerinin artık S E C'ye zarar verdiğini biliyoruz. Ancak S E C avukatı bugün, muhtemelen kazanması bile mümkün olmayan bu önergeyi sırf kazanmak adına çeşitli pozisyonları tartışmak için cidden çok uğraştığına şahit olduk. Yargıç Netburn, davada S E C avukatına, konuşma kurumsal finansman bölümünün pozisyonunu yansıttığı için şimdi S E C pozisyon alıyor mu, sorusunu yöneltti. S E C avukatının soruya cevabı ise, evet, olduğu bildiriliyor. Avukatın yaptığı bu hareketin belirsizlik olarak adlandırıldığı, ilk ve doğrudan cevabın, evet, olduğu belirtiliyor.
Hogan, ayrıca S E C avukatının konuşma amacının komisyonun kripto para birimleri ve piyasasını nasıl ele alacağı konusunda piyasa rehberliği sağlamak olduğu söylemlerini bildiriyor. Hogan, bu iki açıklama için, Hinman konuşmasını piyasa rehberliği olarak değerlendiriyor ve tekrar alaka düzeyini gözler önüne getiriyor, ifadelerini kullanıyor. Bu durum Hogan'a göre S E C'yi rahatsız edebilir. S E C, ripple X R P, I kayıtlar dışında tutulan bir menkul kıymet olarak piyasalarda işlem yaptığını iddia ederek iki bin yirmi yılının sonlarında Ripple'a dava açtı. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.